Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kompost gübre yapımını anlatacağım. Öncelikle kompost gübre nedir? Onu anlatayım. Kompost gübre toprakta ayrışabilen, çürüyebilen tüm organik maddelere denir. Bunlar ne olur? Mutfak atıklarımız olur, bahçeden topladığımız yeşil otlar olur, saman olur. Hepsinin görevini anlatacağım size. Ne gibi görevleri var. Hatta mutfak atıklarımızın içindekilerinin gübrede ne gibi görevleri var, onları da anlatacağım. Şimdi bir mutfak atıklarıma geleyim. Muzlar var görüyorsunuz. Patates kabukları var. Birkaç gündür biriktiriyorum bunları. Tavuklara attırmadım hatta, gübre yapacağız diye. Yeşil sebze artıkları var. Her şey var. Biber, patlıcan, patates, muz. Muz ve patates ne işe yarar burada? Gübremize potasyum sağlar. Potasyum sağlar. Hatta ben buraya dün akşam balık kafası da döktüm. Nerede o balık kafaları? Kediler mi <laughs> götürmüş yoksa? Balık kafaları da atabilirsiniz. Balık artıkları. Ama kompost gübreye atılmayacak şeyleri de anlatayım. Kesinlikle yağlı kızartmaları atmayın. Çok fazla narenciye atmayın. Bir tane iki tane olur limon, portakal. Toprağı asitlendirirsiniz. Naylon parçaları, işlenmiş kağıtlar falan girmesin kompost gübrenizin içine. Kompost gübre bizim yiyebileceğimiz formda olan şeyler işte sebzeler, meyveler, elma, armut kabukları. Bunlar atılır. Ve bahçeden topladığımız otlar atılır. Bunlar yeşil aksam, kompost gübrenin yeşil aksamı. Bunlar azot sağlayacak toprağa. Azot bitkilerin büyümesini, gelişmesini sağlayacak. Bu da kahverengi atık. Bu saman olur, dal kırıkları olur, ceviz kabukları olur, fındık kabukları olur. Bu da toprağa karbon sağlayacak. Karbon o kadar önemli ki toprak için. Azot ve karbon. Şöyle, karbon kirli topraklarda toprağın yapısını düzeltiyor, yumuşatıyor. Sıkı olur ya kirli toprak. Kumlu topraklarda da toprağın su tutma kapasitesini sağlıyor. Kumlu topraklar su tutmaz biliyorsunuz. Ayrıca bitki besin maddelerinin derine kaçmamasını sağlıyor sulamayla. Ve de mineralleri bünyesine almasını sağlıyor. Mineralleri. Karbon topraktaki ve sudaki karbondioksiti bitkinin bünyesine alıp fotosentez, yani bitkinin gelişmesini sağlıyor. Önemli bu. O yüzden kahverengi atıklar da olmalı kompostumuzda. Yeşil atıklar muhakkak olmalı. Mutfak atıkları olmalı. Bunları yaparsanız da Çok güzel gübreniz olur. Gübrenin içine çiftlik gübresi atmanıza gerek kalmaz. Hiçbir şekilde gerek kalmaz. Bir örnek vereyim size. Yıllar yılı önce gençliğimde bahçede tarlamıza şeker pancarı ekmiştik. Şeker pancarını ayıklarken böyle bıçakla yığınlar oluşuyor orada, yapraklarının yığınları. Biz tabii unutmuş oluyoruz onu. Gelecek sene mısır ektik. Allah'ım, mısır o bölgelerde yoğun bir şekilde, güçlü şekilde çıkmış. Böyle rengi koyu yeşil, boyu öbür mısırdan 2 kat fazla. Sonra düşündük ki biz orada şeker pancarı temizlemiştik. Onların yaprakları gübre yapmış. Çok önemli kompost gübre o yüzden. Şimdi yapımını anlatayım sırasıyla. Kirecimiz var arkadaşlar. Yumurta kabuklarımız var ama yeterli değil. Kompost oluşurken hem de kompost oluşurken kireç gerekiyor. Niye? Çürüme noktasında çok asitleniyor. Kireç bunu baz yapıyor kompostumuzu. Hem de toprağın yapısını düzeltiyor. En alta bir kirecimizi ekelim. Bu sönmüş kireç. Bir önemli özelliği daha var, onu da anlatayım. Çok önemli ama. Kireç bitkilerde, özellikle domateslerde burun çürüklüğünü engelliyor. Burun çürüklüğünü, kabakgillerde de çiçek çürüklüğünü engelliyor. Zaten biz bunu bahçemizde sonbaharda serpmeliyiz birkaç senede bir. Kirecimizi attık. Biraz daha atayım hatta. Kireç önemli. Kalsiyum sağlayacak yani bize bu. Hem de toprağın yapısını düzeltecek, hem de bitkilerimize yarayış. En alta bahçemizden çıkan, bugün söktük yer açmak için, hem de tohuma gidiyorlardı. Pazılar, ıspanaklar. Çukuru istediğiniz boyutta açabilirsiniz. Biz çekim yapacağız diye çok büyük açmadık. Bu temsili olsun. Kocaman bir çukur açıp da doldurabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Çukurun boyu, derinliği, genişliği size kalmış. Şimdi onun üzerine bütün mutfak atıklarımızı atıyoruz. Evet. Ve şunları da atalım. Gübre olsun. Üzerine de sap, saman ne bulursak artık kahverengi materyalleri atalım.
Şimdi önemli bir şey var yapacağımız. Çok şikayet oluyor. Koku oluyor, sinek oluyor vesaire diye. Bunun çözümü çok basit arkadaşlar. Toprağımızı dökeceğiz üzerine. Hem toprak onu ayrıştıracak hem de kokuyu giderecek. Toprak ayrıştırmayı sağlıyor orada. O yüzden bu önemli. Bunu yapın ki hem çabuk ayrışsın materyal ne döktüyseniz. Şimdi koku olması için bir sebep yok. Ha bir de çabuk oluşsun diye kompostumuz sulayalım. Ara ara sulayın bunu. Böyle bahçelerde dolaşırken, orayı burayı sularken arada buraya da su püskürtün. Katman katman yapacaksak eğer sırası bu olmalı. Şimdi bunun üstüne bir daha çöp döktüğümüzde gene kireç, gene yeşil materyal, gene mutfak atığı, gene kuru atıklar. Dal, ceviz kabuğu her neyse. Ne kadar sürede olur? 7-8 ayda olur. Toprak formunu alır. Hem çiçeklerinize, meyvelerinize ve sebzelerinize gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ekstra gübreye de ihtiyaç yok. Anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.